Arkadaşlar girişimi hazırlıyorum. Şu an birlikte hazırlamaya karar verdim. Son üç videom kaldı benim. Son üç video hakkım kaldı. Bak. Görüyorsunuz ya. Gördünüz. <laughs> Arkadaşlar perde açıldı şu anda, adam üfür üfür. Şurada size de hadi hava gelsin. Arkadaşlar sohbet videosunu on bir aboneye düşürdük. Gerçekten ama o edit videom için çok teşekkürler arkadaşlar. Shorts videoları çok izleniyormuş. Bunu fark ettim. Bundan sonra her gün short atacağım dermişim. Sana vermişim arkadaşlar. Ya da girişim şöyle olsun arkadaşlar. Öyle değil. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Brawl Stars, bugün paket açma, bugün site gezme gibi şeyler olacak arkadaşlar. Evet, bugünkü girişimiz. Hepinize merhaba arkadaşlar. Hmm, Bugün kendimize giriş ayarlıyoruz. Dın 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 dın. Arkadaşlar Mustafa Olgaç'ın hani o havalı hareketler var ya, bir, bir videoda çıkmıştı. O on abone. Onunla iddiaya gireceğiz. Gireceğim bugün. Ee, bu videosunu en çok abone olan, en çok bir videosunu en çok görüntülenme yapan kazanır. Lütfen video bir bu videoyu efsane bir şekilde izler misiniz? Çok ihtiyacım var. Efsane bir şekilde. Hepinize bay bay. Bu videoyu sabah çektim.